Sevgili işleri, Slither nokta i o oynuyoruz. Eğer destek istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek ve şuraya basarak kanala abone olabilirsiniz. Tam şuraya basarak arkadaşlar kanala abone olabilirsiniz. Ben şöyle kamerayı ayarladım. Ee, arkadaşlar ilk e, şöyle adımızı yazalım. Türkiye. Türkiye. Kral Türkiye yazdık arkadaşlar. Biraz daha gideyim kamerayı. Hı. Tamam, böyle iyi. Şimdi arkadaşlar reklam giriyor. Sileyim diyoruz. Sonra böyle bir e, solucanımız var. Biraz kasıyor, özür dilerim. Biraz e, solucanımız var. Bu yani benim bile e, nasıl desem yani derime değerse ölüyor arkadaşlar. Yani bilmeyenler için söyleyeyim. Bu arada altta açıklamada bulabilirsiniz tüm linkleri. Ee, öldürebiliyordum be. Az kalsa öldürüyordum. Hadi hadi hadi. Ölmüyor ya, ölmüyor. Tamam, buna boş verelim. Arkadaşlar bunda ortada çok kişi oluyor. O yüzden ortaya gitmek gerekiyor. Birinci olursak bakalım. Aa! Ölüyorum. Şöyle biraz şey yapacağım arkadaşlar. Hop. Şöyle. Hadi lan lan, keşke girmeseydim, keşke girmeseydim. Ah ah ah, kurtuldum. Buraya gireyim mi? Aha, burada çıkacak. Oo, oo, burada, burada, burada yem var. Yem var, yem var. Ölüyordum, ölüyordum. Ölüyordum. Oh be, ölmedim. Bir K'ya kadar ulaşacağız. Ölüyordum arkadaşlar. No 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 comes no. Şöyle bir çevirdim arkadaşlar. Oh be. Şunu şunu şunu. Öldü. Kamerayı. Öldüm. Yani ben öldüm. Yani ben bunu demeye çalışıyorum. Öldüm. Bu arada kamera odaklanmıyor o yüzden. Tam buradaki dediğim gibi buraya tıklarsanız abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Orada bir sollama. Raful kardeşim. Aha, bu yemiyor bak. Kuyruğu büyüyünce arkadaşlar demek ki yemiyor oluyor. Lan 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 da. Of of of. Ye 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 ye. Woo! Woo! Arkadaşlar hemen büyüdük hemen.
Sakın oraya girmeyeceğim, oraya girmeyeceğim, oraya girmeyeceğim. Bu arada PewDiePie'nin karakteriyle dolanıyorum. No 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 da zomb zomb. Du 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 du. Boss git boss. Dur dur dur. Belki bunu kuyruğuma de değdirirse öldürebilirim. Oo! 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 Yedi bu yedi. No no. No! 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 Aldı, içeriye aldı ya. Ya abiciğim ya. Görmüyor musunuz ya? Oo. Burada kafamı döndür. Delirsem giderim dedim. Ne yazık ki gittim arkadaşlar. Bu arada bir saniye geç geliyor, onu keserim ben. Huh. Hadi bakalım devam ediyoruz. on yedi oldu. Bir dakika, hayır on yedi oldu. Oha. Nasıl öldüm ya? Biraz da videoyu sonlandıracağım. Bandikamdan çekiyorum çünkü. Hadi kuyruğuma değil. Arkadaşlar oradakini mükemmel aldım. Onun için deri bile. Dur dur dur. Benim. Uf, geçtim be. Wow. Çocuk neredesin lan? Kafan nerede? Uuu hemen. Dur dur dur. Olay çıktı. Olay çıktı. Uf. Yalan atmıştı. <laughs> Fake yersin. Bu arada kameranın ya da e, bu normal mikrofonun şeyi sesini kullanıyordum. Ee, eğer e, kameradan ses çıkmazsa tabii şey dediğimde neyse arkadaşlar, umarım video beğenirsiniz diye sağ alttaki abone ol butonuna basıp abone olabilirsiniz. Bak şuraya basın arkadaşlar. Şurada bir abone ol butonu geliyor. Bak ya da şurada. Tam şöyle. Şöyle. Şöyle yapacaksınız. Tam oluyor işte. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenirsiniz diye sağ alttaki abone ol butonuna basıp abone olabilirsiniz. on like gelirse devamı gelecektir arkadaşlar. Ondan sonra diğer çekeceğiz. Evde çekeceğiz. Yani şöyle videodan kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Videoya abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.